Merhaba sevgili seyirciler. Bir hafta aradan sonra yeniden karşınızdayız. Merkez Bankası'nın yarın yapacağı toplantı öncesindeki beklenti anketinin sonuçları açıklandı. Bu anketin sonuçlarına göre Mayıs ayında, yani önümüzdeki ay açıklanacak enflasyon rakamı kamuoyunun beklentisi yaklaşık 60 kişiyle yapılmış, 1.05'ten 1.27'ye yükselmiş. Ciddi bir artış var. Yaklaşık %20 civarında bir artış olmuş, revize edilmiş. Yine bu anketin sonuçlarına göre yıl sonuna doğru TÜFE'de, tüketici fiyat endeksinde de, yani tüketiciye yönelik enflasyonda da yine revize yapılmak zorunda kalmış. Daha önceki beklenti 13.12, şimdiki 13.81. Yani yine kötüleşmiş. Hayat pahalılığının artacağının göstergesi. Yıl sonu dolar kuruna baktığımız zaman da yıl sonu dolar kurunun daha önce 8.57'ymiş, şimdi 8.71'e çıkmış. Peki bütün bunlar olurken büyümemiz ne olmuş? Acaba enflasyonla beraber büyüyebilmiş miyik? Ona da baktığımız zaman büyüme beklentimiz de %4.2'den %4.1'e inmiş. Cari fiyatlarla faiz ne olacak diye sorulmuş ankette. Orada da görülen rakam %19. Yani bu şu demek, Merkez Bankası yarın faizi değişmeyecek demek. Peki dünyada ne oluyor enflasyonda diye bir bakalım. Tarımsal fiyatlarda, özellikle gıda ürünlerine fiyatları inanılmaz şekilde yükseliyor. Enerji fiyatları yine yükselmeye devam ediyor dünyada. Emtia fiyatları, bakır ve değerli metaller ve diğer metaller fiyatları da yükselmeye devam ediyor. Şimdi bütün dünyada enflasyon artarken sokağa yansıyan bizim enflasyonumuz da yine yüksekken ama rakamların düşük açıklanması çok akılcı gelmiyor. Bütün bunların sonucuna baktığımız zaman ki toptan eşya fiyatlarındaki artış da %35, toptan eşya fiyatlarında da üretici fiyatlarındaki artış %35'lik artış önümüzdeki dönemde zaten bize enflasyonun artacağını gösteriyor. Hep pik olarak biz Nisan ayını görmüştük. Pik en yüksek seviye Nisan ayında ulaşır diyorduk enflasyon ama maalesef Mayıs'ta da Haziran'da da Temmuz'da da yine yükselmeye devam edecek diye öngörmek mümkün. Çünkü %35'lik maliyet artışını piyasa başka türlü ya da sanayici başka türlü kabul edemez. Peki bütün bunlara baktığımız zaman önümüzdeki dönemde ne olacak dediğimiz zaman önümüzdeki dönemde bu açıklanan revize rakamlar da maalesef yeniden revize edilmek zorunda kalacak. Çünkü enflasyonun %13 olması mümkün değil. Yani bir malın maliyetinin %35 artıp fiyatının %13 artması, 13.4 artması veya 13.8 artması mümkün değil. O zaman onu yapacak işletme batar.
Bütün bunlara baktığımız zaman nasıl bir durum ortaya çıkacak, karşımıza gelecek diye önümüzdeki dönemde hem dolar kuru yükselecek, hem TL hızla değer kaybedecek, hem enflasyon artacak maalesef. Böyle sıkıntılarla karşı karşıya geleceğiz. Önümüzdeki dönemde yine gördüğümüz zaman hayat pahalılığımız artacak. Ekonomideki karmaşa devam edecek. Çünkü ekonomide güven de eksik. Bir taraftan güven eksikliğimiz var. Bir taraftan ekonomi yönetemiyoruz. Diğer taraftan enflasyonumuz artıyor. Tabii bunlar da bir sonuç. Enflasyonun sonucunda faiz ve dolar da yükselmeye devam ediyor. Bunun tamamına baktığımızda müthiş bir kargaşa var ve bunları düzene koyacak bir yönetim yok. En önemli Türkiye'nin eksikliği bu. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde dolar olması gerekenden daha fazla artacak. Yani Türk lirası olması gerekenden daha fazla değer kaybedecek maalesef. Ya buna yönelik bir umut ışığı da yok. Yani akşam karar alıp sabah o kararı değiştirmek ya da karar eksik mi şunu da yapalım derseniz sizin inandırıcınız kalmaz. Ekonomi bilginize kimse inanmaz. Dolayısıyla bu inançsızlık da güvensizliği getiriyor. Güvensizlik bir ekonomideki en büyük, en önemli problemdir. Maalesef bu problemleri biz şu an yaşamak durumundayız ve yaşıyoruz da. O nedenle hem döviz yükselecek hem faiz yükselecek maalesef. Haftaya tekrar görüşmek üzere.